Bu kadar zor mu seni sevdim bir zamanlar demek?
Öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin yaptığı çalışmaları, ürünlerin sergilendiği Emirgan Meydanı'ndayız. Burada toplumda öğretmenin neler yapabileceğini, öğretmenlerimizin yaptığı çalışmaların toplumda farkındalık yaratması açısından bu sergiyi arkadaşlarımız planladı, organize etti. Özellikle başta Şube Müdürümüz Mehmet Atar Bey olmak üzere burada görev alan öğretmenlerimizin hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Yine burada görev alan öğrencilerimize hepsine Milli Eğitim Müdürü olarak teşekkür ederiz. Aynı zamanda buradaki temel hedef Milli Eğitim Müdürlüğü olarak sosyal kültürel faaliyetlerimizi tüm toplumun katmanlarına yaymak ve Çarşamba halkında artık öğretmenlerin değerinin ve yerinin ne olduğunu göstermek açısından da başlangıç noktalarından birisi olduğu kanaatindeyim. Bu tür etkinliklerin artarak devam etmesi temel hedefimiz ve arzumuz.
Sanat eseri olarak bir yerden esinlenme anlamında çok kullandıkları çok nesneler var. Taş da bugüne kadar insanoğlu çok çeşitli amaçlarla kullanmış. Yani yaşamsal olarak çok önemli bir unsur bizim için. Mimari olsun, dekoratif olsun, gıda olsun, her türlü amacıyla çok çeşitli unsurlar olarak
İnan sen olmasan bile hayat devam eder doğar
O yüzden hiçbir şeye itiraz etmeyen doğal nesneyi biz sanatsal unsur olarak da kullanabiliyoruz. Dokusu amacıyla bir sanat elemanı olarak kullanıyoruz.
ederken Yanlışlar bir saat.